Evet arkadaşlar, bir eğitim videosuyla daha karşınızdayız. Bu defa elimizde arkadaşlar SOUTH marka bir cors cihazımız mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cors cihazımızın el ünitesi Server X dört nokta sıfır kullanıyoruz arkadaşlar. Buraya bir kere sol tıklıyoruz. Şimdi bu pencereye programımıza girdikten sonra buradaki işleyeceğimiz konu arkadaşlar, bu cihaza nokta nasıl eklenir, nokta nasıl atılır, nokta atıldıktan sonra tekrardan üstüne nokta ekleyebiliyor muyuz gibi sorular sorulmuştu. Biz de bugün bu videoyu çekme imkanı bulduk ve çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bilgisayarımızda e, T X T yani noktalarımızı bu cihazımıza atmamız gerekiyor. Biz bunu mail yoluyla atıyoruz arkadaşlar. Tek tek elimizle girmiyoruz. Mail yoluyla atıyoruz veya tekrardan bir flash gibi bir şey takıp e, U S B kablo takıp veri aktarmaya çalışmıyoruz. Teknoloji ilerledi arkadaşlar. Mail yolu atıyoruz ve cihazımıza kaydediyoruz. Hemen şimdi sizlere bunu anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bilgisayarımdaki noktaları e, nokta editöründen, hesap nokta editöründen e, cihazımıza T X T ve N C N olarak kaydediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onu daha sonra sizlere gösteririm nasıl yapıldığını. Fakat burada noktaları, noktaları atıyorum. Cihazım bunu görmüyor. Evet arkadaşlar, görmesinin sebebini de şimdi örneklerle anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bu gösterdiğim ekranda, bilgisayar ekranındaki noktaları ben T X T ve N C N olarak aktardım arkadaşlar. Şimdi C O R S'ta ilk önce yapacağımız iş yeni bir iş açalım ve sizler de bunu görün. C O R S'un ana menüsündeki giriş kısmı arkadaşlar. Burada işleri yönet, veri tabanı, koordinat sistemi, öteleme, nokta listesi, veri gönder, barkod tara ve bulut ayarları var. Burada cihaz ayarlarında arkadaşlar iletişim, gezici, sabit, statik, cihaz bilgisi, cihaz ayarları gibi ayarları mevcut. Ölçüme baktığımız zaman hız, grafik alım, hızlı alım, nokta aplikasyonu, hat aplikasyonu, nokta ile yol aplikasyonu, en kesit ile yol aplikasyonu gibi sekmeleri mevcut arkadaşlar. Araçlar menüsünde de gördüğünüz gibi dönüşüm, koordinat dönüştürücü, aç-, açı dönüştürücü parametreleri mevcut arkadaşlar. Biz şimdi ilk baştaki dosya menümüze geliyoruz. Biz yeni bir iş açmak istiyoruz arkadaşlar. İşleri yönetiyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıda yeni, veri al, veri gönder, detaylar. Biz yeni ala tıklıyoruz arkadaşlar. Burada yapacağımız işlemin en üstte işlem adımını, iş adını soruyor arkadaşlar. Biz burada iş adını bu değiştirelim. Bunu silelim arkadaşlar. Buraya örnek yazalım. Çünkü size örnek gösteriyorum arkadaşlar. Evet, kaydettikten sonra burada kullanıcı ve cihaz ve notlar, oluşturma tarihi, hafıza durumu gibi sekmeler var. Tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki ayarlarımızı yapmak istersek yaparız ama biz zaten ayarladık. Size şimdi bunları anlatmıyorum, göstermiyorum. İlerleyen videolarda bunları da gösteririm. Koordinat sistemi I T R F olarak ayarladık arkadaşlar. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi sol üstte de örnek dosyamız açıldı arkadaşlar. Şimdi biz bu noktalarımızı mail yoluyla cihazımızı açmıştık. Cihazımızda aynı telefon gibi düşünüldüğünde mailler kısmına giriyorum arkadaşlar.
En üstte görüldüğü gibi mailler kısmı mevcut arkadaşlar. Hemen en üstteki Eray'a bir kere tıklıyorum. Aşağı doğru indiğimde arkadaşlar, şimdi burada iki tane örnek T X T ve örnek N C N noktaları olarak ben mail olarak attım kendime. Şimdi arkadaşlar en üstü ikisini de indirelim arkadaşlar. Şimdi burada hemen yanında indir seçeneği var arkadaşlar. Hemen indire bir kere tıkladık. Yukarıda indirme işlemi tamamladı arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyorum. Aç diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, açıldı. Dediğim gibi direkt gördüğünüz gibi kaydet yok. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Benim kullandığım yöntem düzenle diyoruz. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Buraya ismi nereye kaydetmek istediğimizi soruyor. En üstte gördüğünüz gibi. Buraya bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Nereye kaydetmek istiyorsak şöyle geri diyoruz arkadaşlar. Hangisinin içine kaydetmek istiyorsak. Burada ben kaydettim bulamıyorum diyen arkadaşlara da söylüyorum. Bu yukarıdaki sekmeden nereye kaydetmek istediğiniz yeri seçin ve bütün işlerinizi oraya kaydedin ve kolaylıkla projelerinizi rahatça bulabilin arkadaşlar. Hemen ben Download kısmına geliyorum. Download kısmına geldikten sonra arkadaşlar aşağıda dosya ismi diye soruyor. Siz buraya dosya ismini yazalım arkadaşlar. Örnek. Şimdi bizim bu ilk indirdiğimiz arkadaşlar neydi? Sizlere tekrardan söyleyecek olursak e, yanlış hatırlamıyorsam T X T'ydi. Bunu bir hemen kontrol edelim. T X T olarak kaydediyoruz arkadaşlar. Şimdi nokta. Şimdi bu nokta T X T yazmazsak arkadaşlar kesinlikle cihazımız görmez. Kritik bilgiyi veriyorum arkadaşlar. T X T yazmazsak cihazımız görmez. Kaydet seçeneğine tıklıyorum arkadaşlar. Şu an birinci veriyi kaydetmiş oldum arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinciyi kaydedelim, yani N C N olanı. Ekrana tıklıyorum arkadaşlar. N C N olana bir kere sol tıklıyorum. Onun da indirmesini bekliyorum. Yukarıda indirdiğini görüyorum arkadaşlar. Bunu da yukarıdan aşağı indirdim. Gördüğünüz gibi örnek N C N. Bunu da açtım arkadaşlar. Yine düzenle modunda yine kaydet diyorum. Yine seçeceğim yeri tekrardan şöyle geri alalım, gösterelim. Download seçeneğinin içine seçiyorum. Buraya tekrardan dosya ismi yazıyorum. Burada da örnek N C N yazıyorum. İki farklı parametreyi de göstermeye çalışıyorum. Arasındaki farkı şimdi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Güzel bilgiler veriyorum kendinizi geliştirmeniz açısından arkadaşlar. Daha demin örnek N C N atmıştık. N C N bir diyelim.
Sizlere gösterme açısından kaydet diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da kaydetti. Şimdi arkadaşlar bunlardan çıkıp tekrardan programımızın içine geliyorum arkadaşlar. Yani servis programının içine geliyorum. Şimdi biz bu kaydettiğimiz işleri yaptığımız örnek dosyası açtığımız için içine aktarmaya geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada veri gönder diyor. E, ama burada baktığımız zaman veri al seçeneği yok arkadaşlar. Cihazımızın içine bakıyoruz. Yok arkadaşlar. Ölçüm cihazının içine bakıyoruz. Yok arkadaşlar. Şimdi burada yapacağım şey nokta aplikasyonun içine giriyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ekle var. Ekleye tıklıyorum arkadaşlar. Ekle var, düzenle var, detaylar var, tamam var. Ekleye tıklamıyoruz arkadaşlar. Özür dilerim. üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Veri al diyorum arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız yukarıdaki dosya biçimi diyor. İşte biz bu dosya biçimini seçmediğimiz için attığımız dosya noktalar neden gözükmüyor diye birbirimize soruyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Burada format var. Hangileri gözüksün diye. Siz bir NetGet programın içine açtığınız zaman NetGet N C N dosyalarını gösterdiği orada sekmeler var. Gösterdiğinizde N C N'yi seçtiğiniz zaman do-, nokta dosyalarını göstermediği gibi nokta nokta dosyalarını seçtiğinizde de N C Z, N C N projelerinizi de göstermeyecektir arkadaşlar. Burada hemen dosya biçimine tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi parametreleri yazıyor. T X T yazıyor. D X V yazıyor. N C N yazıyor. Evet, N C N'ye tıklıyorum arkadaşlar. Sonra da T X T'yi gösterdim. N C N'ye tıkladım. Tamam dedim arkadaşlar. Neyin içine arıyorduk? Dahili depolamaya geri geliyorum arkadaşlar. Biz neyin içine indirmiştik? Download'ın içine indirmiştik. Download'a bir kere tıklıyorum arkadaşlar. Biz e, ne diye kaydetmiştik arkadaşlar? Örnek N C N diye kaydetmiştik. Gördüğünüz gibi örnek N C N'ye bir kere tıklıyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi noktalarımızı attı arkadaşlar. Şimdi de bir de T X T olarak görelim arkadaşlar. Şimdi burada bu projemizi kaydettik. Şimdi diğer noktaya geliyorum arkadaşlar. Yani T X T noktasına geliyorum. Tekrardan ölçüme geldim. Nokta aplikasyonu dedim arkadaşlar. Burada üç noktaya bastım. Veri al, ek, veri al dedim. Buradaki gördüğünüz gibi T X T olarak seçiyorum arkadaşlar, en üstteki olarak. Tamam dedim. Tamam dedim arkadaşlar. Dahili depolama dedim. Buraya Download'ın içine kaydetmiştik. Download'ın içine bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi örnek T X T gözüküyor. Bu defa da N C N olan nokta dosyaları gözükmüyor arkadaşlar. Örnek T X T dedim. Tamam dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz noktalarda burada çıktı arkadaşlar. Biz genelde N C N olarak kaydediyoruz. Sizlere de böyle öneririm arkadaşlar. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yani isimlerimizi bu şekilde yapıyoruz ve dosyalarımızı arıyoruz arkadaşlar.
Ee, şimdi sizlere e, tekrardan geri gelelim. Bu kaydettiğimiz noktanın üzerine hocam alım yapmadan tekrardan nokta ekleyip nasıl aplike edebiliriz sorusu çok karşımıza çıkıyor. Buraya ekle dediğimiz zaman gördüğünüz gibi on birinci nokta çıkıyor arkadaşlar. Hemen cihazımızı açtık. Netcat programını siz görmüyorsunuz şu an. Hemen bir tane koordinat belirleyelim arkadaşlar ve bunu da buraya girelim. Ee, Y kısmına geliyorum arkadaşlar. beş yüz on yedi yedi yüz altmış yedi nokta yüz elli sekiz. X'e geldim arkadaşlar. kırk altmış iki altı yüz on sekiz nokta yedi yüz on dokuz. Bunu da kaydettikten sonra tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en üstte on birinci noktada girilmiş oldu arkadaşlar. Dediğim gibi buraya istediğimiz kadar nokta ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi mail yoluyla indirdikten sonra kaydetmeyi de gösterdim. Kaydetmede arkadaşlar eğer dosya ismini yazdıktan sonra nokta N C N yazarsanız nokta N C N dosyalarını gösterir. Nokta T X yazarsanız o yukarıdaki parametreden, yani şuradaki veri seçeneğini tıkladıktan sonra şuradaki yukarıdaki dosya biçiminden parametreyi seçmezseniz hiçbirini göstermez arkadaşlar. T X T'yi seçtiyseniz N C N'yi göstermez. N C N'yi seçtiyseniz de T X dosyalarını göstermez, formatlarını göstermez arkadaşlar. Burada dediğim gibi tekrardan da nokta eklemeyi de sizlere gösterdim. SOUTH marka bir elimizde G P S cihazımız var arkadaşlar. Bu G P S cihazını da en ötesinde de size anlatmaya çalıştım. Çalışmalarınızda başarılar dilerim arkadaşlar. Burada emek var. Bunların altına yorum yapıp beğeni yaparsanız da bizler mutlu oluyoruz arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. İyi çalışmalar.